Çocuklar, uzaylı dans ediyor.
Evet anne.
Aa, nasıl dans ediyor? Ahmet kendine gel. Ya Ahmet hiç duymuyor bizi. Hadi Hulusi, tabancanla vur anneciğim onu.
Tamam anne, vuruyorum.
Hadi anneciğim vur.
Piu. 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 Bu benim bulutum. Benim bulutum o. Benim bak uçuyor. Benim bulutum. Bak benim bulutum mavi. Aa, o ne? UFO. Anne! Anne! UFO! Anne baba!
Ne oldu çocuklar?
İçeride UFO var.
Ne diyorsunuz ya?
Yere gidin.
Hayal mi?
Vallahi UFO var. Evet.
Hayal mi gördünüz çocuklar?
Yere git.
Yok hayır. Git bak, git bak. Baba gel bak.
Bakın dur, şuradan oklavayı da alayım. Belki olur mu olur mu olmaz. Oo.
Ne oldu, var mı gerçekten?
Gerçekten gerçekten var. Abo.
Ahmet gerçekten uzaylılar gelmiş.
Vallahi gerçekten. Bana elimi sallıyor.
Evet, sana el sallıyorlar Ahmet.
Beni çağırıyor yanına.
Ya gitme Ahmet ya, sana zarar verirler.
Gitmiyorum ki. Bir tane vurayım mı oklayını?
Ya bilmiyorum, sinirlenirlerse.
Şöyle vurayım.
Aa, ne oldu?
Babam durdu.
Çocuklar, babanıza ne oldu?
Anne babam dondu.
Evet, dondu kaldı ya. Ne yapacağız? Uzaylılar dondurdu.
Evet. Baba. Anne.
Sallayın bakalım şöyle, kendine gelecek mi?
Baba.
Yok. Olmuyor. Kendine gelmiyor. Yok.
Anne ne yapacağız?
Tepki vermiyor. Çocuklar bizi de çevirirse kaçalım da plan kuralım mı?
Evet.
Gelin bir şeyler düşünelim. Şu kapıyı da örtelim, gelmesin. Çocuklar, babanız da içeride kaldı. Ne yapacağız şimdi ya?
Evet.
Ne yapabiliriz? Babanızı nasıl düzelteceğiz?
Anne benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Hulusi?
Bizim tabancamız vardı ya.
Ne tabancası?
Uzay tabancası.
Evet Hulusi, senin vardı. Nerede anneciğim?
Oyuncaklarım orada.
Hadi git de getir de belki ondan düzelir. Hadi gidin getirin bakalım.
Bulduk.
Buldunuz mu çocuklar?
Evet.
İnşallah işe yarar ya. Acaba babanız ne yapıyor? Aynı halde mi duruyor? Evet aynı.
Evet.
Çocuklar, uzaylı dans ediyor.
Evet anne.
Aa, nasıl dans ediyor? Ahmet kendine gel. Ya Ahmet hiç duymuyor bizi. Hadi Hulusi, tabancanla vur anneciğim onu.
Tamam anne, vuruyorum.
Hadi anneciğim vur.
Piu. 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 Piu.
Aa, çocuklar gitti.
Her yerim diken oldu var ya, her yerim diken oldu.
Baba.
Tamam Hulusi gitti, artık tabancanı kaldırabilirsin. Gitti.
Baba.
Uzaylı gitti. Ay çok korkuttu bizi ya.
Değil mi ya?
Evet, ay camı örtelim, durun.
Aa.
Gelmesin yine.
Bakalım şöyle dışarıya. Hiçbir şey yok, gitmiş.
Gitmiş. Oh be.
Her yerim tutulmuş var ya. Aa, her yerim ağrıyor çocuklar.
Gelin çocuklar, gelin camın önünden gelin.
Tamam.